12. yüzyıl İngiltere'si. Eğer bir köylü ailesinde doğduysanız kaderiniz mühürlüydü. Tarlalarda çalışmak, soyluların çiftliğinde ömrünüzü tüketmek ve çocuklarınızın da aynı döngüyü tekrar etmesi. Zenginlik yok, şan yok, sadece yüzsüz bir köylü. Ama babanız size fısıldıyor. Bir çıkış yolu var. Şehirde bir demirci tanıyor. Zengin, saygı gören bir adam. Soylulara silah yapıyor. Babanız sizi bu zanaatı öğrenmeniz için ona göndermek istiyor. Bu köylü döngüsünden kurtulma tek şansınız. Henüz 8 yaşındasınız ve aileniz sizi o büyük, gürültülü şehre yolluyor. Küçük köyünüzden çok farklı, kaotik bir yer. Demircinin atölyesine ulaşıyorsunuz. İçerisi tam bir kaos. Sizin gibi çocuklarla dolu, etrafta koşturan, metal döven çıraklar. Demirci sizi fark ediyor, bağırıyor, "Kıyafetlerini değiştir ve işe koyul." Hoş geldin falan yok. Metal dövme sesi mi? Artık sizin ninniniz. Tebrikler, artık bir çıraksınız. Günleriniz su taşıma, kömür taşıma, körükle ateşi canlı tutma gibi yorucu işlerle geçiyor. Şafaktan gün batımına kadar çalışıyorsunuz. Tembellik ederseniz sizi tekrar tarlaya gönderirler. İkinci bir şans yok çünkü yerinizi almak için kuyruklar var. 10 yaşında sırt ve eklem ağrılarınız başlıyor. Her gün ağır kovalar taşımak omurganız için hiç iyi değilmiş. Ücretiniz mi? Yemek. Ve her bir dilim ekmeğe değdiğinizi kanıtlamazsanız aç kalırsınız. Rekabet acımasız. Siz mi? Sadece hayatta kalmaya çalışan bir çocuksunuz. Kuralları çiğnemeyi denemeyin bile. Yıllar boyu ocakta ter döktükten sonra nihayet o an geliyor. Mezun oluyorsunuz. 15'inize bastığınızda artık bir çırak değil, bir demircisiniz. Metale hükmetmeyi öğrendiniz. Ustanız sizi yanına çağırıyor ve iki seçenek sunuyor. Birinci yol, kal ve onun için çalışmaya devam et. Güvenli bir işiniz olacak. İkinci yol, gezgin kalfalık yapın. Şehirden şehre seyahat edin, kendi başınıza kumar oynayın. Duraksıyorsunuz. Güvenlik cazip ama kendi kaderinizi çizme fikri daha da cezbedici. Riski alıyorsunuz. Gezgin kalfa oluyorsunuz. Hemen pişman oluyorsunuz. Haftalarca kimse sizi işe almıyor. Para yok, yemek yok, uyuyacak yer yok. Pazar yerinde bulabildiğiniz en basit işleri yapıyorsunuz. Geceleri mi? Herhangi bir yerde uykuya dalıyorsunuz. Açlık, yorgunluk, sürekli reddedilme. Ustaya dönmeyi düşünüyorsunuz. Ama sonra nihayet şans yüzünüze gülüyor. İlk işinizi kapıyorsunuz. Bir tırpan tamir ediyorsunuz, tek günlük yemek karşılığında. Sonra bir iş daha, sonra bir başkası.
Birkaç ay içinde neredeyse açlıktan ölmekten gerçek para kazanmaya geçiyorsunuz. Madeni para, madeni para, iş iş üzerine yavaş yavaş yükseliyorsunuz. Sadece tasarruf yapmakla kalmıyor, yatırım yapıyorsunuz. Başka şehirlere seyahat ediyor, ileri demircilik tekniklerini öğreniyor, becerilerinizi geliştiriyorsunuz. Ne kadar iyi olursanız o kadar değerli hale geliyorsunuz. Ve nihayet şehre geri döndüğünüzde artık sıradan bir demirci değilsiniz. Korkusuz, usta bir demirci olmuşsunuz. Adınız hızla yayılıyor. Büyüyen ününüzle insanlar sıraya girip sizi işe almak istiyor. Soylular, paralı askerler, hatta ordu generalleri. Harika mı? Yanlış. Çünkü bu tür insanlar rica etmez, alırlar. Tam da bu sırada bir iç savaş patlak vermek üzere. Sizin gibi demirciler artık birer silahtınız. Fısıltılar duyuyorsunuz, birileri sizi kaçırmak istiyor. Ellere düşerseniz ömür boyu köle gibi silah döveceksiniz. Kaçıyorsunuz. Bir ay boyunca iz bırakmadan kayboluyorsunuz. Neyse ki asla sizi bulamadılar ve işler yatıştığında hala özgürsünüz. 22 yaşındasınız. Gezgin kalfalık günleriniz sona eriyor. Artık bir usta demircisiniz. Beceri ve tecrübenizle istediğiniz her yere gidebilir, herkes için çalışabilirsiniz. Güç seçiyorsunuz. Güçlü bir lord sizi kişisel demircisi olarak işe alıyor. İlk işiniz mi? Kendi ocağınızı inşa etmek. İkincisi mi? Yeni evinize taşınmak. Kale gibi muhteşem bir yer. Sadece bir çatıya sahip olmakla kalmıyorsunuz. Hizmetçileriniz, en iyi yiyecekleriniz, en kaliteli şarabınız var. Bu çocukken hayalini kurduğunuz hayat ve bunun her zerresini hak ederek kazandınız. Başardınız. Kazandınız. Ama başarı bir bedelle geliyor. Lordunuz binlerce silah istiyor. Savaşlar sizin ne kadar hızlı ve güçlü dövdüğünüzü bekliyor. Hepsini tek başına yapamazsınız. Bu yüzden başka demirciler ve çıraklar işe alıyorsunuz. Bir iş gücü kuruyorsunuz. Bir makine. Ama asla yeterli olmuyor. Ocak şafaktan gecenin karanlığına kadar yanıyor. Tıpkı çıra olduğunuz günlerdeki gibi. İş yükü can yakıcı. Ama adınız efsanevi. Ocağınız şehrin atardamarı haline geliyor. Diğer demirciler sizi övüyorlar. Siz artık İngiltere'nin en önemli demircisisiniz. Savaş sona eriyor. İngiltere nihayet istikrar buluyor. Barışla birlikte loncalar kuruluyor. Demirciler artık kurallara, bir sisteme sahip. Bunu destekliyorsunuz çünkü bu dünyada hayatta kalmanın ne kadar zor olduğunu en iyi siz biliyorsunuz. Bu lonca gelecekteki çırakların sizin yaşadığınız acıları çekmesine engel olacak. Ve tahmin edin ne oluyor? Şehrinizdeki demirci loncasının başına atanıyorsunuz. Evet, artık sadece bir zanaatkar değilsiniz. Artık siyasetin içindesiniz.
Metal döverken verdiğiniz çabayı, şimdi arkada yapılan pazarlıklar, soyluların çekişmeleri ve loncayı güçlü tutma stresiyle veriyorsunuz. Ama yapıyorsunuz çünkü biri bunu yapmak zorunda. Sonra bir gün bir şeylerin yanlış olduğunu fark ediyorsunuz. Ocağın dumanı sizi şiddetle öksürtüyor. Sırtınız eğilemeyecek kadar sert. Elleriniz titriyor. Bir doktora görünüyorsunuz. Teşhis mi? Kurşun zehirlenmesi. Ömür boyu toksik duman solumak, ağır metallerle çalışmak bedelini ödetmiş. Hiçbir tedavi yok. Sadece yavaş yavaş ölüme yürüyüş. Çoğu demirci 50 yaşını bile göremez. Siz 47 yaşındasınız. Olanı kabulleniyorsunuz. Onlarca çırak eğittiniz, zanaatınızın etrafında bir şehir kurdunuz ve nesiller boyu demircileri koruyacak bir lonca kurdunuz. Ve son nefesinizi verirken şehirde çekiçlerin çelikle çarpma sesleriyle sarsılıyor. Çünkü siz asla sadece bir demirci olmadınız. Siz bir imparatorluğu şekillendiren ateştiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.